Ve sırada finans piyasalarının rakamları var. Çok özür dilerim arkadaşlarımın bu sürprizi için. <laughs> Finans piyasalarını bugün veremiyoruz. Bugün kutlu doğum günü. <laughs> Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok. Serdar'ca da sana da, balonlara da, her şeye çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma. Sağ olun efendim. Özür dileriz böyle bir gündemle sizi meşgul ettiğimiz için. Günün getirdiği ve bizim gündemden seçtiğimiz başlıklar bunlardı. Yarın yine aynı saatte, yani saat 12.30'da burada buluşacağız. Umarım siz de olursunuz. Efendim gününüzün ikinci yarısı ilk yarısından iyi geçsin. Hoşça kalın. Hoşça kalın efendim.